Haftanın gelişmelerinden oluşan Z raporu başlıyor. İlk haberimiz seçim, tabii ki gündemde. Her zaman konuşuyoruz, her hafta konuşuyoruz. CHP'nin adayı henüz belli değil. Vatandaş fal bakıyor. Eski CHP'liler de kulis yapmaya devam ediyor ya da oradan gelecek bilgiler falan derken işte kadın aday olacak, Filiz Gencan olacak, Harika Taybul olacak, o olacak, bu olacak. Recep Gürkan da bastırıyor. Tekrar anket başlatıldı. Ön seçim artık bitti zaten. Ön seçim yapılmayacak, onu da söyleyelim. Tüm ısrarlara rağmen, tüm baskılara rağmen ön seçim kararı artık bu saatten sonra olmayacağını düşünüyoruz. CHP'nin adayı belli değil ama işte Cumhur İttifakı'nın yani AK Parti ile MHP'nin adayı belli. Belgin İba sahada çalışıyor, çalışmalara devam ediyor. Benim dikkatimi çeken işte dündü Şükrü Paşa'da bir karşılama vardı. İnanın Şükrü Paşa'da Belgin İba'yı böyle coşkulu karşılamaları beni şaşırttı bir anlamda. Çünkü Şükrü Paşa'da AK Parti'ye bakış açısı biraz daha eksiydi. Şu anda artıya geçmiş durumda. Gerçekten o bölgede Belgin İba'yı böyle görmek, coşkulu bir karşılamayla görmek yani önde olduğunu, yani seçimlerde gerçi rakibi de belli değil henüz Belgin İba'nın önde olduğunu görebiliyoruz. İyi çalışıyor, güzel çalışıyor. Çalışmaları devam ediyor. Zaten sürekli söylüyoruz. Evet, dediğimiz gibi seçim çalışmaları bu yönde devam ediyor. Şu adaylar tamam belli olduktan sonra daha geniş yer vereceğiz. Bu konulara seçimle ilgili haberler yapacağız. Görüşlerimizi bildireceğiz tabii burada. Uzun zamandan beri kar yağmıyordu Edirne'ye. Şehir merkezine yağmıyordu. Kar yağdı. Çocuklardan çok inanın çiftçiler sevindi buna. Tabii kent merkezinde de insanlar kardan adam yapmaya çalıştı. İşte o az karla da olsa yaptılar araçların üzerine. Yani karın tadını çıkardılar. Güzeldi. Diyoruz ya ağaçlar kesildikten sonra kent merkezine kar yağışı yağmadı. Ben bu geçtiğimiz hafta ağaçlar kesildiğiyle ilgili burada işte notlarımı ilettikten sonra bana çok sayıda mesaj geldi. Şurada da ağaç kesildi, burada da ağaç kesildi diye. İnanın o kadar çok ağaç kesilmiş ki. Bunun çok büyük etken olduğunu zaten uzmanlar da söylüyor. Evet, Edirne Valisi Yunus Sezer'in talimatlarıyla şehir gönüllüleri, kadın kooperatifleri Edirne'nin yerel lezzetlerinden, 40 çeşit yerel lezzetlerinden oluşan işte o tatları ve hediyelik eşyaları da var tabii. Getirdiler, topladılar. Şehir Gönüllüleri Vakfı'nda internet üzerinden satışa sundular. Bu da çok güzel, kadın girişimciler için çok iyiydi. Çalışmalar devam ediyor ama şu kooperatif içinde kadınlar arasında bazı anlaşmazlıklar oluyor. İnşallah Vali Bey bunu da takip eder. Çünkü onlar çok önemli. İhtiyaç sahipleri de buradan para kazanıyor bir anlamda. Gerçekten hem o kadınlar lezzetleri hazırlıyorlar hem bir taraftan kazanç elde ediyorlar. Bu da önemli.
Orada da adil olurlar inşallah. Yani şunu söylemek istiyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun. İşte bir tıkla Edirne'nin peynirini, İpsala'nın pirincini, Karaağaç'ın biberini satın alabileceksiniz. Güzel çalışma. Evet, cumartesi günü motorlara yönelik bir Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri daha doğrusu çalışma yaptı ve o fakülte yolunda yarışan motosikletleri, yani 20 yaşlı gençler para karşılığında, yani aralarında para karşılığında yarış yapıyorlar. İşte ödüllü yarış yapmışlar. Ona bir çalışma yapıldı, toplandı gençler. Çok tehlikeli, yani riskli bir yarış. Hem trafiği tehlikeye hem de kendi canlarını tehlikeye atıyorlar. Sonra bir de pişkin pişkin kameraların karşısına geçtiler. Gazeteciler açıklama yaptılar. İşte para karşılığında yapıyoruz, işte şunu kazanıyoruz, şöyle yapıyoruz falan diye anlattılar. İlginç. Bu motosiklet kazaları geçtiğimiz haftalarda da söyledik. Yani günde 10-12 trafik kazası oluyordu ki bu çocukların da bu şekilde toplanıp yarış yapmaları gerçekten korku verici. İnşallah bunların da önüne geçilir bir anlamda. Evet, dediğimiz gibi yine Emniyet Müdürlüğü ekipleri, jandarma, işte asker, yine güvenli göçmenlerle ilgili operasyonlarına devam ediyor çalışmalarına. 8 organizatör yakalandı. Tutuklandı çıkarıldığı mahkeme tarafından. 200'e yakında bu hafta göçmen yakalandı. Her hafta iniyor. Çalışmalar güzel gidiyor. Evet, yine bültenimizin sonunda bir geçmiş olsun dileğimiz var. Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'ne Kapıkule sınır kapısında çalışan polisler servis aracına bindi ve Edirne'ye doğru geliyorlardı ki işte fabrikaların olduğu kavşakta sanırım eski kadın tarafında bir tur otobüsüne çarptı ve kaza meydana geldi. Kayganlaşan yoldu, karın yağdığı gündü ve 10'u polis, 11 kişi yaralandı. Ben de oradaydım. Bir kişi sadece sedyeyle gitti. Diğerleri ama yine burnu kırılan vardı, ayağı seken vardı, işte kolunu tutan vardı. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Emniyet Müdürü de oradaydı. Emniyet Müdürü Onur Karaburun olay yerindeydi. Daha kaza olduğu gibi o da orada incelemelerde bulundu. Emniyet personeline bir anlamda sahip çıktı. Dediğimiz gibi geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz buradan. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.